Merhaba sevgili arkadaşlar. Yektug Mat bomba gibi bir konseptle karşınızda. Sevgili arkadaşlarım, üç dört beş yayınlarının denemelerinden polinom sorularını kestim. P D F yaptım. Beraber çözeceğiz. Hocam neden böyle yaptık? Arkadaşlar, trafikli yolda araba kullanan kişi trafiksiz yolda araba kullanan kişiye göre daha üstündür. Çünkü neden? Trafiksiz yolda araba kullanan kişi trafiğe çıktığı zaman eli ayağına karışır. İşte deneme sorularının mantığı da budur arkadaşlar. Deneme sorularını gördüğünüz zaman konu anlatım kitabında soru çözüyor gibi çözemezsiniz. Eliniz ayağınıza biraz karışabilir. İşte arkadaşlar ben de tam bu noktayı kırabilmek için sizlere denemelerden sorular toparladım. Şimdi bu soruları beraber çözeceğiz. T Y T, A Y T, M S Ö'yü düşünen arkadaşlarım videoyu dinlesinler. Aynı zamanda bu videodan sonra logaritma mı çekeyim fonksiyon mu? Videonun altına yorum kısmı bırakacağım. Yorumlar kısmına arkadaşlar, yorumlar kısmına iki arkadaşım yorum atsın. Hangi yorum daha çok beğeni alırsa o videoyu çekeceğim. Ya logaritma ya fonksiyon. Yine aynı bu konseptle denemelerden sizler için sorular toparlayacağım. İnşallah konuları halledeceğiz. Arkadaşlar bakınız. Şimdi tüm dikkatinizi bana verin. Burada bakın böyle bu tip bölen kalan sorular gördüğünüz zaman korkuyorum. Elim ayağıma dolaşıyor hocam. No. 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 Bak şöyle yapacaksın. Kimi bölüyorsun? Px. Geleceksin buraya bir Px polinomu yazacaksın. Güzelce, tamam mı? Sonra geleceksin. Bunu yazdıktan sonra şunu şöyle bir bölüm yapacağız. Neye bölüyorum? Şuna. Çok güzel. X eksi üç çarpı x kare artı bire bölüyorum. Harika gidiyoruz. Arkadaşlar bölüm ne? Bakın bir de bölümüm var. O da ne olsun? Bx. Ama kalanım var. O da ne? X kare artı iki. Şimdi bakın biz ilkokuldan beri bir şey biliyoruz. Bölen çarpı bölüm artı kalan bölüneni verir. O zaman x eksi üç çarpı x kare artı bir çarpı bx eşi, e, artı x kare artı bir eşittir bölünen. Sevgili arkadaşlarım bakın şimdi. Bunu yazdıktan sonra şöyle bir şey yapacağız. Burada polinom kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden. O zaman bu bx x ihtiva edemez. Evet. X ihtiva edemez. Zaten bu x de x karenin çarpımından x küp geliyor. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bu bx yerine bir sayı verelim. O da ne olsun? A. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yazalım. A çarpı x eksi üç çarpı x kare artı bir artı x kare artı bir. Bunu yazdıktan sonra sevgili arkadaşlar bu da neye eşit? Px'e eşit. Şimdi Px'in katsayılar toplamı ne? Eksi beş. Yani P birimiz neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi beşe eşitmiş. P bir eksi beşe eşit. O zaman x'e ne vereceğim? bir vereceğim. Ve sonucu kaç bulacağım? Eksi beş bulacağım. bir ver. Eksi iki a bir ver. iki artı bir ver. bir, bir daha iki. O da eşittir arkadaşlar kaça? Eksi beşe. Yine bir yerde hata yaptım ha. Vallahi hissettim. Bakayım. X'e bir verdim. birin karesi bir. Ha, şuraya yanlış bak. Kalan x artı x kare artı iki. Hı. Evet. Buradan da ne oldu arkadaşlar şimdi buradan? O zaman ee, bir dakika bir vermiştim. bir verince ne geldi arkadaşlar? iki. bir verdim. iki bir daha ne oldu? üç. Heh. Şunu öbür tarafa attım. Ne geldi? Eksi dört a eşittir. Eksi sekiz. O zaman a ne oldu? A iki oldu. Harika. Şimdi gelin a'ya iki verelim arkadaşlar. A'ya iki verdikten sonra mezardan profesör gelse, Riemann gelse, isterseniz ee, polinomun kurucusu gelse daha yapamayacağınız bir soru çıkmaz Allah'ın izniyle. Çünkü yazan adam buradan yazıyor. Kalem buradan söylüyor. Şair buradan döktürüyor. Yazar buradan konuşuyor. Evet, bunu yazdık. Şimdi bana diyor ki Px'in x kare eksi dört ile bölümünden kalan. Bu tür sorularda bunu neye eşitleyeceksin? Sıfıra. Fırlat bunu bu tarafa. Tuttu fırlattı kalbimi. X kare ne oldu? dört. O zaman x kare gördüğümüz yere ne yazacağız? dört yazacağız. Çat dört. Çat dört. dört bir daha beş. beş kere iki on. on kere x on x. on kere eksi üç eksi otuz. dört iki daha altı. O zaman sevgili arkadaşlar bakın cevabımız ne oldu? on x eksi yirmi dört Adana seçeneği oldu. Bakın bir soru çözdüm ama neler özetledim size. Şimdi bu tip bir soruya geldik. Şimdi arkadaşlar beni ürkütüyor. Acaba atlasak mı? Aynı soruyu bir daha almışım. Evet. Bence şunu alalım, onu sonra geçelim. Turlama taktiği derler buna. Evet. Arkadaşlar bakın şunları görünce kurban olayım, korkma. Bak sloganımız ne? Korkma. Hocam nasıl korkmayayım ya? Adam x küp eksi px yazmış. Nasıl korkmayayım? Bak sana tekrar söylüyorum. Mezardan Riemann kalkıp gelse burada taktik ne kardeşim? Böleni sıfıra eşitle değil mi? Soru bitti. Bitti. Nasıl bitti? Bak bakalım. Gel bunu sıfıra eşitle. Eşitle kardeşim. Ben ne dedim? En büyük dereceli solda duracak. Kalandan belli en büyük dereceli. Fırlat bu tarafa. X küp neye eşit? Px'e. O zaman şu x küpü sileceğim. Ne yazacağım? Px mi yazacağım? P bak çünkü niye? Ben bunu bölüyorum ya. Ben neyi bölüyorsam böleni sıfır eşitlikten sonra çıkan şeyi onda yazacağım. X küp yerine Px yazın. Px Px ne oldu? iki Px. iki Px'in karesini alın. dört P kare x.
Bakın iki px oldu ya, karesini aldım, bu geldi. Bu neye eşit arkadaşlar? Kalana. Peki kalan ne? X kare. O zaman ben burada ne yapabilirim? Her iki tarafı dörde bölersem p kare x eşittir x kare bölü dört. Karekökü alırsam arkadaşlar, bakın karekökü alırsam ne olur? Px eşittir x bölü iki olabilir. Hangisi olabilir demesinin sebebi bu. Eksi x bölü iki de olabilir çünkü. Evet, gerçekten harika bir soru. üç dört beş yayınlarına teşekkürler. Şimdi arkadaşlar e, bir tanesini atladık. Onu en sona bıraktım. Çünkü ondan birazcık korktum, çekindim açıkçası. Bakın tekrar aynı hamle. Bakın farkında mısınız? Polinomla ilgili iki tane video çektim. Hala aynı şeyleri yapıyorum. O videoları çektiğim zaman birkaç arkadaş dedi ki, demişti ki haklı eleştiri. Bir şey demiyorum. Hocam sorular kolay olmadı mı? Arkadaşlar orada ben zaten mantığını öğretmeye çalıştım. Ben şu anda deneme sorularında o mantığın dışında bir şey uyguluyorsam bana bir kez daha eleştiri yapın. Ama emin olun uygulamıyorum. O videoları da arkadaşlar bu videonun altına link olarak bıraktım. Link açıklama kısmına bulun, basın. Evet. Şimdi diyor ki yeni tanışan arkadaşlar var çünkü. Px polinomunun bu ile bölümünden kalan bu. Hmm, bak şimdi yavaş yavaş korkuyorum. X çarpı x artı iki ile bölümünden kalan ne diyor? Bölümünden kalan he bu bir dakika. Px polinomunun bu ile bölümünden kalan bu olduğuna göre Px polinomunun bununla bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Evet şimdi bak benim harbiden burada kafam karıştı arkadaş. Harbi harbi karıştı bak. Şimdi Px'in bununla bölümünden kalan buysa yani o zaman Px nasıl bir polinom? Şimdi mesela burada ezbere iş yapmayalım arkadaşlar. Burada şimdi ezbere iş yapmayalım. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde devam edeceğiz. Ne demiştik size? Px'i ben buna bölüyorum. Bakın yine yazıyorum. Amatör yazım gibi bir şey gibi gelebilir arkadaşlar ama hayat kurtarıyor. Bakın Px'i ben neye bölüyorum? X çarpı x artı bir, x artı ikiye bölüyorum. Peki bölümünden bir bölümüm var. Bx. Kalanım ne? X çarpı x artı iki değil mi? Arkadaşlar bakınız Px eşittir x çarpı x artı bir çarpı x artı iki çarpı Bx artı x çarpı x artı iki. Bakın polinomu buldum. Şimdi diyor ki bana bak bu polinomu diyor x çarpı x artı bire böl. Şimdi bunu ben x çarpı x artı bire böleceğim ya. Bakınız ben burada şimdi şu polinomu parça parça bölelim. Ben polinomun şurasını x çarpı x artı bire bölersem bu buranın bir çarpanı olduğu için çat çat buradan sıfır gelmez mi? Gelir. Niye? Kalan sıfır çünkü. Adam çarpan ya, kalan sıfır. O zaman ben direkt ne yapmam lazım? Şurayı buna bölmem lazım. Bunu birazcık daha düzgün yazalım. X kare artı x. Şurayı da birazcık daha düzgün yazalım. X kare artı iki x. Arkadaşlar x kare artı iki x'i ee, bir dakika. X kare artı x. Burası ne? X kare artı iki x. Peki ben bunu neye bölüyorum arkadaşlar?
X kare artı x'e bölüyorum. Peki kaç kere var bunda bu? Bir kere var. Bir kere var deyince ne olur? X kare artı x gelir. Ben buradan da bunu çıkarırsam ne olur arkadaşlar? X olacaktır. O zaman cevabımız ne oldu? Adana x oldu. Bakın arkadaşlar, dersin başından beri bir şey anlattım ya. Bir şey, bir şey. Şunu yaz. Ama birçok öğrenci arkadaşımız kestirme yola giderken bunu yazmıyor. Şıktan bulurum hocam diyor. Bul. Canım feda sana. Ama sınavda şıklar aynı üç tane şık gelirse ne yapacağım? Zaman var A Y T'de. Ya geometride uğraştırıcı soru gelirse, ya fonksiyonda uğraştırıcı soru gelirse, senin karşındaki insanlar profesyonel. O zamanı sana yedirmezler. Evet, yani zaman var tabi birazcık eskiye nazaran iyi ama sorular da ona göre ayarlı gelebilir arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Px grafiği bir orijin olmak grafiği biri orijin olmak üzere x eksenini üç farklı noktada kesen üçüncü dereceden bir polinomdur. Yani x eksenini üç farklı, bak bu çok önemli, farklı kesiyor. Px eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı sıfırdır. Bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı neymiş? sıfır. Allah Allah. O zaman demek ki arkadaşlar bunun kökler toplamı sıfır. Bu enteresan bak. Bu cümle çok tehlikeli bir cümle kalsın. Şimdi diyor ki Px'in x eksi iki ile bölümünden kalan on iki. X artı bir ile bölümünden kalan sıfır. Px'in x artı iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar açıkçası şu cümle şu anda beni düşündürdü. Px eşittir sıfır sağlayan kökler toplamı sıfırdır. Şimdi burada üçüncü dereceden denklem de kalktı garip tarafı. Bakın biri orijin olmak üzere. Heh, bak diyor ki heh, bak burada söylemiş. Biri orijin olmak üzere. Yani bu sıfırdan geçiyor. Bunun kökünün biri sıfır. iki bin on dokuz M S Ü'de buna benzer bir soru çıktı. Evet, söylemeyecektim, söylüyorum. M S Ü'de buna benzer bir soru çıktı. Demo denemeler hazırladım. Arkadaşlar zamanım yetmiyor. Çıksa valla on numara sorular hazırladım ama inşallah bilmiyorum yani şeyden kitabın dışında çok güzel çalışmalar var. İnşallah yetişir de siz de faydalanırsınız. Şimdi diyor ki orijin, demek ki bunun bir tanesi noktası x eksi sıfırdan geçiyor. Ama diyor ki bak px eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerleri toplamı sıfırdır. Yani o zaman mesela diğer kökün birisi x eksi a ise öbür kök x artı a'dır. Bak bunu demek istiyor. Ha, anladın? Çünkü bak şu an kökleri topla, buradan sıfır geliyor. Buradan a geliyor. Buradan eksi a geliyor. Topla sıfır oluyor. O zaman px polinomu böyle bir polinom. Tabi bunun bir de şeye ihtiyacı var. Baş katsayıya ihtiyacı var. O da ne? B olsun. Şimdi bak buradaki kalıbı kurduktan sonra kalıbı kurduktan sonra iş bitti. Bu kalıp M S Ü'deki kalıbın hemen hemen aynısı arkadaşlar. Px eşittir x eksi iki ile bölümünden kalan x iki verin P iki. P iki neye eşit? on ikiye. Hemen yazalım. X iki verin.
P iki eşittir B çarpı x'e iki verdim ya. iki çarpı iki eksi A çarpı iki artı A eşittir. Kaç arkadaşlar? on iki. Bakın bunu yazdım. X artı bir ile bölümden kalan sıfır. Of, bunu nasıl kaçırdım? Demek ki x artı bir kök. Demek ki bu x artı bir ise diğeri de x eksi bir. O zaman arkadaşlar bakın. Kalan sıfır ise demek ki x artı bir kök. Demek ki arkadaşlar oyunu tekrar kuruyorum. Ee, b çarpı x eksi sıfır çarpı x artı bir çarpı x eksi bir. Yani polinom aslında böyle. Sadece b'yi bulmam lazım. Onu da p iki eşittir on iki bilgisinden bulacağım. X'e iki verin. P iki e, b çarpı iki çarpı üç çarpı bir. O da neye eşit? on ikiye. altı b eşittir on ikiden b eşittir iki. Tamam mı? B eşittir iki. Ee, buradan B ikiyi koyduktan sonra arkadaşlar Px eşittir iki kere iki dört. Bak ya da şöyle yazalım. iki çarpı x çarpı x artı bir çarpı x eksi bir. Polinomu bulduk. Diyor ki x artı üç ile bölümünden kalan nedir? X'e ne vereceksin? Eksi üç. Eksi üç ver. P eksi üç eşittir iki kere eksi üç eksi altı. Eksi üç ver. Eksi üç artı bir eksi iki. Eksi üç ver. Eksi dört. Eksi on artı on iki eksi dört eksi kırk sekiz. Adana. Bunun da cevabı ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Valla bence çok bomba bir çalışma oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur arkadaşlar. Elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz, emin olun. Şimdi geldik şuna. Arkadaşlar bakın burada ee, bu sorular çok tehlikeli bir sorudu. Daha önce çıkmış sorularda da var. Ee, hocam siz niye çıkmışları çözemiyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar onların telif hakları var. Ben kendimi riske atmamak için çözmüyorum kimsenin sorusunu izin almadan. Daha önce çünkü yaşadım, hala süreç devam ediyor. Konuyu kapatıyorum. Evet, x kare artı bir. X kare artı bir. X kare artı bir. Şunun karesini alın ya. Bu kolay zaten. X üzeri altı artı iki, iki kere iki dört. dört x üzeri üç artı dört arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi bunu böyle almamın sebebi arkadaşlar çarparken kolaylık olsun. Mesela x üzeri on iki olabilir mi? Bak hangisi değildir diyor zaten, elde edeceğiz. Yani bunun da mesela kübünü alıp çarpmak bence çok mantıklı değil. Mesela x kare, x üzeri dört, x üzeri altı, x üzeri on iki. Bak geldi, bitti. Mesela böyle, tamam mı? bir, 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 tamam mı? bir, bir, bir. Sonra, sonra arkadaşlar mesela ne oldu? dört. Mesela dört oldu. Sabit sayı yok zaten. Niye çarptık? Gerek yoktu. Mesela başka ne olabilir? Rengimizi değiştirelim. Şimdi mesela x üzeri on değil mi? Onu nasıl elde edebiliriz? Onu nasıl elde edebiliriz? X kare, x kare daha x üzeri dört, x üzeri altı. Tamam mı? X üzeri altı. Ama öyle değil de acaba şöyle mi olsa? Mesela dört x küp ya bu. üç. iki mesela bundan birini çarpsam ne olur? beş olur. beş olur. Mesela x üzeri beş olur. Var mı öyle bir seçenek? X üzeri beş. X üzeri dokuz. Bir dakika orayı bir temizleyeyim. Bir daha düşüneceğim. Bir daha düşüneceğim arkadaşlar. Acaba şurayı açsam mı? Açmasam mı?
Polinomunun terimlerinden birisi değildir. Şimdi bu en büyük dereceli terim. Evet. Bir düşünelim bakalım. Bunun da karesini alalım o zaman ya. Şunun da çarpımı zaten kare değil mi arkadaşlar? X üzeri dört artı iki x kare artı bir. Değil mi? Bu da bu. Ee, şunu da yanına yazayım hemen. X üzeri altı artı dört x küp artı dört çarpı x kare artı bir olsun. Daha böyle kolay çarpalım. Mesela x üzeri onlu ne olabilir? Ama burada bir daha çarpımlarından da bir daha gelebiliyor ya. Bir dakika. Mesela ee, örnek veriyorum. Birinden gelir. Öbürkünden de gelir. Toplarsa gelir. Mesela o zaman olamayanı mı oynasak? altı x mesela. altı x neyden gelebilir mesela? Düşünün. Mesela altı x. bir ile neyi çarparsan? Bak neyi çarparsan çarp burada. Tamam bak. Burada neyi çarparsan çarp. İstediğini çarp. X'in derecesi bir olan bir şey elde edilmiyor. Bak gördün mü? Bulunanları bulmak yerine bu sefer bulunmayan ettik. Neden? Bak şimdi bir ile dördü çarp, dört ile en kötü bunu çarparsın. Yok. Ee, İmkansız. O yüzden hangisi bu polinomun terimlerinden birisi değildir diyor arkadaşlar. Cevap bu. Cevap bu. Çünkü arkadaşlar elde edemeyeceklerim de olabilir. Örnek veriyorum şimdi ben buradan mesela çarparım çarparım. Şununla da birini çarparım. Onların toplamlarından mesela bu gelebilir. Ben böyle bunları böyle tek tek deneyemem. Bu sorunun esprisi e, bence burada hangisi bunun terimlerinden birisi değildir? Bence altı x. Ama arkadaşlar cevabına bakacağım, kontrol edeceğim. Eğer herhangi bir yanlışım olursa söylerim. E, çünkü öbür türlü çarpmak gerçekten çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi altı x olacak. Çünkü neden? E, bu şekilde bir terim olma şansı yok. En kötü burada en kötü ama en kötü x kare olacak. Burada bilinmeyenden gidilmek lazım arkadaşlar. Bilinmeyen de bu. Sevgili arkadaşlarım, inşallah bu konseptimi beğenmişsinizdir. Bayağı soru çözdük. En azından ee, nasıl olacağını gördük. Bu videonun altına polinomlarla ilgili diğer videolarımın linkini koyacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.